Hocam namaza geldiğim kılınmış sayılsın gibi bir cümle olur yani. Din bana karışmasın. Yememe, besmele çekeceksin. Sağ elle yiyeceksin. Yemeğe tuzla başlayacaksın. Çok sıcak yemeyeceksin. Yemeğe üflemeyeceksin. Hepsi sünnet bunlar. Bitti veya yıkanacak. Tuzla üfleyeceksin. Japon bilim adamı bilmem ne bir tuzun ağızda 70 farklı bakteriyi öldürdüğünü bulmuş. Biz zaten 1400 yıldır sünnet diye yapıyoruz. Peygamber Efendimiz bir müminin çorbasına yemeğine sinek düştüğünde, enteresan bilgi, iki kanadını batırıp çıkarıp alsın yemeğe devam etsin demiş. Size şunu söyleyeyim, NASA'yı bilen varsa aklınızda olsun. NASA'da bir Kur'an bölümü var. 2-3 bilim adamı sadece Kur'an'a bakar. NASA. Dünyanın en büyük uzay üssü. NASA bunu takıyor kafaya. Çünkü niye? Biliyorlar ki İslamiyet hak din. Onlar inadından gavurluk yapıyorlar. Ya diyorlar bu hadis niye söylenmiş? Adamlar bizim için 1955'te buluyorlar. Neymiş biliyor musunuz? Sineğin bir kanadında zehir, bir kanadında panzehir var. Yemeğe düştüğünde ikisini bir batırdığında zehir, panzehir birbirini yok ediyor. Afiyetle yiyorsun. Yıl kaç? 620. Biz bunu zaten 1400 yıldır yapıyorduk. Metallerde iyonlar, katyonlar var yani gözle görünmeyen. Güneş metale direkt vurunca suya daha çabuk bırakıyormuş. Gözenekleri kapatıyormuş o suyla abdest alırsa. Bunu Peygamber 1400 sene önce demiş zaten. Altımızda müthiş bir hazine var. Kapağı kapatmışız. Hazinenin üstüne oturmuşuz. Hazineyi tünelle başkaları kaçırıyor. Bizim altımızda din bizim ya. Japon bilim adamı 2016. Bakın internette. Nobel ödülü kazandı. Dedim ya ne yaptı bu adam acaba? Bir baktım. Bir şey bulmuş. Ne bulmuş? Diyor ki mübarek yılda sabahtan akşama kadar bir ay aç kalırsan vücut kendini yeniliyor dedi. Ödül aldı. Oruç. Benim orucum ya, sen bana orucu geri anlattın. Zaten benim itiğim o. Yani Japon bilim adamı yılda bir ay sabahtan akşama kadar aç kaldığımızda tüm hücre kendini yeniliyor diye buluş yapıyor. Peygamberimiz bunu zaten 1400 sene önceden dinin bana emretmiş. Oruç mu? Biz zaten her sene bir ay aç kalıyoruz akşama kadar. Bilim ancak dini takip eder ve bilim geliştikçe Allah'ın bundan mahkumdur. 1960 NASA bir buluş daha yaptı. Dedi ki yıldızları fark ettik. Giderken kırmızı ışık çıkartıyorlar. Bir bakıyorlar ki her yıldız çıkartıyor. Gelirken mavi ışık. Tüm yıldızlar kırmızı olduğuna göre evren Genişliyor. 1000 yıl geri gel daha dardı. 1 milyon yıl geri gel daha da dardı. 8 milyar gel evren en son nokta hiç yok. Diyor ki Big Bang'i bulduk. Ne? Evren hiç yoktu. Büyük patlamayla oldu. Bunu biz zaten diyoruz yoktan var oldu diye. Bilim geliştikçe Allah'ı bulmaya mahkumdur. Çünkü bilim yaratan da Allah.